Efendim, bugün on bir dört Nisan iki bin dokuz İzmir Çiğli bölgesindeyiz. Çiğli, Çiğli bölgesinde Şahaydar dedeyle beraberiz. Hemen sağ tarafında Hasan Dilekçi dede, Zeynel Sevin dede, efendim Rıza Elveren dedeyle beraberiz.
Rıza Elveren.
Biraz sohbet edeceğiz. Evet, e, Şahaydar dedeye soruyoruz. Diyoruz ki, dede, Şahaydar dede kim? Adınız, soyadınız, doğum tarihiniz, doğum yeriniz, e, nerede ikamet ettiniz, ikamet ettiğiniz yerden hangi tarihte İstanbul'a geldiniz, babanızın, dedenizin, ulaşabildiğiniz kadar size kimler diyorlar? O, bu konuda sizden bir detay almak istiyoruz, bir bilgi edinmek istiyoruz.
Tamam, sor.
Evet, buyurun. Şahaydar dede kim?
Biz Baba Mansurluyuz.
Eyvallah.
Sey Mahmud'dan gelmeyiz.
Evet.
Sey Mahmud'da da oradan ayrılmışlar. Tirit mıntıkasına Karacaköy'e gitmişler. Dedemiz orada.
Evet.
Sey Aşur, Sey Tacı, onun oğlu Sey İsmail, e, Sey Süleyman, onun oğlu da Sey İsmail. Onun oğlu da Sey Kekil.
Evet.
Sey İsmail'in altı tane çocuğu var. Biri Sey Kekil, dedem, Sey Bira, Seyid Ali.
S K K dedeniz mi efendim? Tamam.
Evet, Sey Kekil dedem. Seyid Ali, ee,
Sey Mehmet.
Sey Mehmet, Sey Mehmet onların büyük kardeşi.
Evet.
Sey Mehmet. Sey Cömert bunun amcası.
Evet.
Şey değil. Ee, Seyid Ali onun dedesi.
Dedesi.
Dedesi o. İşte Seyid İsmail.
İsim, isim zikrederseniz daha güzel olur.
Seyid İsmail. E, Seyid İsmail'in oğlu işte o.
Evet. Yani isim zikrederseniz Hasan Dilekçi dede veya şey dede olarak isim zikrederseniz daha iyi olur. Evet.
Tabii işte se, onun dedesi bir de e, öbür oğlunun ismini unuttum. O Seyid İsmail'in oğlu. Altı tane oğlu varmış.
Evet. Biz sizin bilebildiklerinizi bize aktarın.
İşte onun
Ee, evet.
işte o beşinci, altıncı oğlunun e, ismini unuttum.
Evet.
Ben İşte şimdi unuttum, unutkanım yani.
Şimdi tabii tabii Erenler biz tabii onu onu biz tabii siz mazur görün, tabii ki o olabilir, biz normaldir bunlar.
Onun için şey, şey değil, hatırlamam yoksa ne işte. Onun e,
Ee, sizin son ikamet ettiğiniz Yedisu ilçesi değil mi? Yedisu ilçesinde hangi köydü dede?
Evet, yedi suyu.
Karaca.
Karacaköy.
Karaç köyü.
He,
Karaca.
Karaç köyü.
yani dedem de Karaca,
Karaca.
Karaca.
Karacaköy.
Karaca köyü kaç haneydi dede? Hatırlar mısın veya?
Vallahi bilmiyorum, ben orada değildim.
altmış hane.
Orada e, altmış hane mi, otuz hane mi bilmiyorum yani.
altmış hane.
Ben orada değildim.
Evet.
Dedem oradaymış. Dedemin dedesi oradaymış.
Anladım. Siz yani ikamet ettiğiniz hangi köydü? Siz nereden İstanbul'a geldiniz?
E, şimdi Tercan Pardi köyündeyim.
Tercan. Evet, ondan bahsedin. O, ondan bahsedin.
Ha işte biz de onu deriz işte. Pardi, işte Pardi köyünde biz Gürük komunda İsa ikamet etmeyi işte şimdi Pardi'nin on altı para komu var.
Evet.
İşte bir muhtarlıktır, bir köydür yani.
Evet.
Pardi'nindir.
Yani o bir muhtarlık mezralar mı?
He mezralar on altı mezra var.
Tek? Evet.
Yani bizim mezra da e, Kürük derler. Kürük hep Baba Mansurlu. Hep akrabalar. Yabancı yok bizde.
Baba Mansur. Evet. Başka hangi köylerde var dede? Çevre köylerinizde Baba Mansurlar var mı?
Baba Mansurlu bizim akraba e, Kot, e, Kot'ta var.
Köyün ismini söyle.
Kot komunda.
Kot Kümü.
Seyit Veligil.
Evet.
He, Seyit Veligil. Onlar da Kot komunda otururlar.
O da aynı bölgede, yani Tercan'a bağlı o köyler.
He, aynı, aynı köydeyiz yani.
Evet. Evet.
Aynı köyümüz bir ya.
O da Partinin mezrası.
Evet.
He, aynı köydeyiz.
Evet.
İşte onun için de e, ona e, ya bizim akraba orada var. E, başka Kenkoli'de Seyit Süleyman varmış.
Evet.
Ona, e, onlar da tabii benim bildiğime, yani benim duyduğuma, ben yetişmedim onlara işte. Benim duyduğuma.
Siz, siz gördüklerinizi bize anlatın dede.
He, <laughs> işte ben onu diyorum.
Seyyid Aşur'la Seyyid İbrahim, Seyyid Kasım kardeş değil mi?
Kim?
Seyyid İbrahim, Seyyid Kasım, Seyyid Aşur.
Evet. Daha
Olabilir mi?
Evet.
sonra biz onları şey yapacağız.
He.
Onlar kimin çocukları?
Ee, evet.
Onlar kimin çocukları? Dur. Onlar Seyyid Mahmud'un çocukları.
Seyyid Aşır değil, Seyyid Mahmud.
Biz onu Hasan
Sonra
Seyyid Mahmud,
dede,
sonra onu sonra.
Seyyid İbrahim, Seyyid Hasan.
Hasan dede, Hasan dede biz onu sonra
Baba onu sonra. Sonra.
Ne?
şey yapacağız. Biz şimdi kayıt kayıt altındayız.
Onu yanlış yapmış.
Kayıt kayıt var şu anda.
Şimdi he, şimdi söyle.
Onu yanlış yapmış.
Evet.
Pardon, pardon ben.
Tamam.
Evet.
Şimdi biz Gürük'te otururuz.
Evet.
Orada ikamet etmeli, etmekteyiz.
Eski ismi Kürük'tür. Yeni ismi neydi dede?
Yayla.
Gürük, Gürük. Pardi, Pardi. Eski ismi Pardi Kom'dur.
Ha, pardon. Evet.
Gürük Komu yani.
Kürük Komi.
Bu
Ya mezardır bizim orada.
Mezra.
mezara işte Sana dedim on altı para kum var.
Partinin mezrası. Şimdi
Tamam.
Yani e, biz Gürük'te otururuz. Gürük'te e, hep baba Mansurlu. E, yani yabancı yok bizde.
Kaç hane vardı o Kürk'te, mezarada kaç hane vardı?
E, e, bizim on beş on altı hane vardı.
on altı hane. on altı hanesi de baba Mansurlu muydu?
He var. Hepsi.
Hep babam.
Akrabayız yani yabancı yok bizde.
Evet. Evet. Bir babanın oğlu mu yoksa iki babanın oğlu mu?
İki babanın oğlu.
İki babanın oğlu değil mi onlar?
İki baban akrabayız yani Seyşaberdi,
Akraba. Evet.
Seyit İsmail.
Seyit, e, Seyit Hacı.
Seyit İsmail.
Seyşaberdi, Seyit Hacı aynı şeydi.
Evet. Peki.
Doğru.
Her şey.
Peki dede, e, o bölgede ziyaretgah, keramet, hikmet, mucizat olan yerler, mekanlar var mıydı? Onları gidip ziyaret ediyor muydunuz?
Ziyaret var tabi. Orada e, şeyde Pardi'nin arkasında Sabe var.
Evet.
Ziyaretler orada.
Bilebiliyor musunuz kime aittir o ziyaret yerleri?
Vallahi onu bilmiyorum.
Yalnız şuda diyorlardı değil mi?
Ziyaret işte.
Ziyaret diyorlardı, şuda diyorlardı.
He, ziyaret diye niye kurban kesiyorlar, ziyaret ediyorlar.
Gola, gola kes var. Şey var.
He,
Orkes var bizim.
Orkest var bayağı.
Gola Kesk var bizim
Hah.
Gola kes.
bizim ha bizim
Gola, işte ondan bahsediyorum.
He, Seyşaverdi'nin var.
komun bizim kom e, şeyde he?
Gavanda.
O Gola,
Neyse onları anlatırım.
He, sıra gelince
evet Gola Kes'te e, ne vardı yani Gola Kes'te?
Gola Kesk çeşmeydi.
Çeşmedir.
Evet. Onun e, menakıb namesi nedir yani?
Bir şehitlik vardı.
Onun hikmeti nedir?
Ya bir ben sana o işte onu anlatayım sana.
Mucizatı nedir? Evet.
Çeşmeydi, akıyordu, Gola Kesk derdiler. Sonra orada böyle ufak beyaz yılanlar çıkmış, görmüşler. Kayboluyorlar. Böyle gördüğünde kayboluyorlar.
Evet.
Ve dedem Seyit İsmail
Evet.
cem yapar. Zaten eskide cem çoktu.
Evet.
Kışın hep cem oldu. Cem bağlar.
Evet.
İki, iki çift gelmiş müsahiplik. Evliya onların üstüne gitmiyor.
Evet.
Onların üstüne gitmiyor. Ee, dedem böyle kaldırır. Zaten eskide e, ev damı büyükmüş ya, yüksekmiş.
Evet.
Tabi böyle baca, bacaya götürür, diyor ki Seyit İsmail diyor e, dedeme diyor. Diyor ki bu el at beni götürdü diyor.
Evet.
Evet.
O zaman de elini atıyor, dedem Seyit Kekil elini atıyor, sakin oluyor, evliya gidiyor. Evliya gidiyor. Bu biliyorlar, onlar büyük zatlar, biliyorlar.
Evet.
Diyor ki o Gola Keski gitmiş.
O, o ziyaret, o evliya Golakez gitmiş.
Gola Kes'e gitmiş.
He, Gola Keski gitmiş, gider orada bir e, öküz kesiyorlar.
Evet.
Evet.
E, kurban kesiyorlar. Orada kesiyorlar. Nasıl kesiyorlar? E, şey o e, çeşme böyle karışır. Diyor aha çıktı gitti. Gelir ki yerindedir. Kabına gelmiş.
Evet. Şimdi o o zaman sizin dedenizin evinde miydi?
İşte bu.
O Tarık diyoruz biz ona, evliya.
Evet. He, o
He,
Evet.
evliya.
evliya benim dedemin evliya.
Evet. Siz her sene onu gömlekten çıkarıp ona şey yaptırır mıydınız? Yıkar mıydınız onu?
Tabi tabi her sene her sene her sene şey derdim.
Hizmetini görürdünüz onu değil mi? Siz siz o hizmete yetiştiniz mi? Yaptınız mı o hizmeti?
Şimdi biz e, onu da şey ettiler. Ben sana şey macirlik oldu. Bizim o evliyayı götürdüler. E, Tunceli'de Kaşman'da oradan onu değiştirirler. Şimdi onun yerine bir tane şey koymuşlar. O hiç şey değil yani bir, bir çubuktur.
Sır olmuş gitmiş olmuş.
O sır, sır olurdu.
Tabii sır olmuş.
İşte o şey. Şimdi e, ben de bu bizim Seyit Hasan'a verdim.
Hmm.
Dedi ben bakarım onun elinde. Ya bir çubuktur.
Amcasının oğlu var burada, ona vermiş.
Şey çubuk işte şey.
Seyit Hasan şimdi o hizmeti görüyor mu kendisi?
Vallahi bilmiyorum işte.
O köyde oturuyor.
Yani yılda bir kez, evet.
Köy, köydedir. Daha ne eder <laughs> onu bilmiyorum. Şimdi ben ha, keser kesmez bilmem onu.
Yılda bir kez kurban keser, o hizmeti görür. Evet.
<laughs> Onu bilmiyorum.
Peki.
Genelde Hızır olur kardeş.
Tabii. Onu bilmiyorum.
Peki dede. Sizin aklınıza kalan, size anlatılan Baba Mansur menakıbname, biz ona hikmet diyoruz, mucize diyoruz, keramet diyoruz. Bunlardan bize biraz bahseder misiniz?
Vallahi şey e, keram, kerametleri e, Seyit İsmail'in oğlu Seyit Mehmet orada Kot ağası vardı Kot'ta. Çok zalim adam.
Evet.
Onun kardeşi de var, vardı. Halil Ağa çok okumuş alim adamdı yani.
Evet.
Şimdi bu çok zulümkarmış o Kot ağası. O e, bile şey e, adamı bir kureşi tutmuş, tuz serpmiş, koyunları bırakmış, ele yemiş, öldürmüşler eli. O kadar zalim adamdı. Yani benim duyduğuma diyorum.
Evet.
O kadar zalimmiş.
Evet.
Ondan sonra kardeşi götürüp içeri atıyorlar. Halil Ağa'yı ne ediyorsa içeri atıyorlar. O da e, Seyit Mehmet'i götürüp misafir eder. Diyor ki sen bana bir haber verirsen. Bana bir haber getirsin. O da demiş Allah'tan hayırlısı. O zaman sabahta kalkar diyor ki aşağıda o değirmen dereden bir beyaz elbiseli adam gelir, o sana e, Haber getirir. Hayırlı haber o getirir.
Evet.
Sabahtan kalkar, güneş doğar, aynı şey gelir. Tamam o haber getir diyor, Halil Ağa'yı bıraktılar diyor.
Evet.
Halil Ağa gelir. O zaman işte benim o dedeme yapışır diyor, benim seyidim sensin. Hiç bırakmıyor evine, evine de gitsin.
Eyvallah.
Onu da öyle gördük. Bilmiyorum yani duyduğumuz
Evet, eyvallah. Peki dede siz e, yaşam yaşadığınız süre içinde cem yürüttünüz mü? Cem yaptınız mı?
Vallahi çok cem yaptık.
Siz kendiniz.
Ben kendim, ben kendim çok cem yaptım.
Evet.
E, köyden
Yani hizmet erken yürütüyorsunuz yani. Erken yapıyorsunuz.
yürütüyorum.
Evet.
Yalnız şimdi unut, unutmuşum.
Tabii
Yaşlanmış tabii.
Şimdi yaşlanmışım, unuttum.
hayır, yaşadığınız dönemde bahsediyorum.
Gençken yürütüyordu.
Şimdi he
Saz
Tabii tabii.
şimdi
çalıyordu.
Evet.
Tabii
Evet,
bak
yürütüyor.
yürüttü.
ben yürü, yürütürdüm. Yukarıki cem evinden çok cem yapardım, şey ederdim.
Yani şu ana kadar yürütüyor.
Şimdi unutmuşum.
Yaşlanmış tabii.
Yani şimdi e, beyitleri unutuyorum.
Tamam, kabul ediyoruz dede.
Ya getirmiyorum. Yani o şeyi.
Ee, bir şey daha sormak istiyorum.
Buyurun.
Müsahiplik erkanı hiç yürüttünüz mü? Müsahip erkanı, tarik yani diyoruz.
Da e, müsahiplik, he, tamam onu yür, onu yürütmedik.
Müsahipler tarikın altına geçer. Onu yürüttünüz mü? Onu yürütmediniz.
Onu yürütmedik.
Ve buna şahit oldunuz mu? Bunu gördünüz mü dede?
Yok.
Görmediniz.
Onu da görmedik.
Evet. Peki e, cenaze hizmetleri, bununla ilgili bir şeyiniz var mıydı? Bilginiz var mıydı cenaze hizmetleriyle ilgili? Cenaze hizmetleri yapabiliyor muydunuz? Cenaze hizmeti yapamıyordunuz.
Yok.
Evet.
Ben o şey değil, on benim tarzımda değil, ben yapamam onu da.
Evet. Peki düşkünlük erkanı var bizde biliyorsun.
Yalnız.
Alevi'de olmazsa olmaz kuralların içinde düşkünlük erkanı var.
Evet. E, evet, tamam.
O düşkünlük erkanına hiç şahit oldunuz mu veya bunu uyguladınız mı, yaptınız mı?
Yok biz uygulamadık ama biliyorum.
Biliyordunuz.
Düşkün,
Evet.
düşkün olduysa yedi, se, yedi sene onu mühitten sürgün edecekler. Ona selam vermiyorlar. Benim duyduğuma yani yolumuza, erkanımıza.
Eyvallah.
O, o adam, o düşkün adamı
Yani dışlanıyor. Toplumdan dışlanıyor.
hiç kimse selam vermiyor, kimse şey etmiyor.
Evet. Evet.
Yani e, yurt dışı eder nasıl ki şey işte.
Evet.
Sana, yani sınır dışı.
Anladım.
O adam yedi sene, o yedi sene geziyor, düşkündür ya. Tekrar eğer talipse getirirler.
Evet.
Onu getirirler. Bir e, erken şey, kuracaklar.
Erken mi?
Kurban kesiyorlar. Kurbanı kazana koyuyorlar.
Evet.
Ondan sonra o kurban pişecek. Onu da getirirler. Sacı e, kızdırırlar. Onu yalın ayak başı açık getirirler. Sacın üstüne koyuyorlar.
Siz, e, sizler, sizler bu, bu saydıklarınız, bu söylediklerinizi siz yaşadınız mı? Bunları gördünüz mü?
Ya biz yapmadık yani duyduğumuzu söyledim.
Ha, e, duyduk. Evet.
Ha duyduğumuz ya erkemimiz ya işte erkemimiz böyle.
Evet.
Sonra onun şeyi de eğer o talip yanmadıysa o, o zaman pişmiş meydana gelmiş. Onun için yedi sene kazanda, kazanda kaynamaz. Yani pirsiz kaldı.
Evet. Evet, anladım.
Düştü işte.
Anladım.
Yani onu derim.
Muharrem, Hızır, Nevroz. Bunları hiç yaptınız mı? Yani bunları yapıyor muydunuz?
Vallahi Muharrem ayı hep oruç tutar her ayda.
Devam. Helale yaparız.
Evet.
Yani her senede. Ee,
Nevroz hiç şey, şey yaptı mı? Size bir şeyler hatırlattı mı Nevroz? Nevroz nedir diye?
Nevruz tabi Şah-ı Vilayet'in tahta çıktığı e,
Ve evlilik doğum günü,
Doğum günüdür değil mi? Doğum günü.
he, hem doğ, doğmuş hem
evliliği ve taht
Her sene köyde yapıyor.
de tahta çıkmış.
Her sene.
Evet.
Oruç da tutuyor.
Doğum günü işte.
Ben burada da yapıyorum.
Bir de bizim tabirle, yani bizim o bölgenin
He.
Burada da
tabiriyle heftemal yapıyor muydunuz heftemal?
Ben çağırırım, lokma yaparım, hazım çağırırım.
Heftemal var bak. Ya küçük heftemal da var.
Heftemal yapıyordunuz değil mi?
Büyük heftemal on yedi gün heftemal var. Yani bunlar da hepsi vardı yani.
Evet.
Şimdi şimdi <laughs> millet şeyde köyde yapardık yani bunları.
Evet.
Şimdi kimse şey doğru.
Peki dede. Peki. Peki sizlere aşk niyazım var. Saygılar sunarım.
Teşekkür ederim.
Evet, Hasan Dilekçi dede.
Evet efendim.
Evet. Hasan Dilekçi dede kimdir? Nerelidir? Nerede ikamet ediyor? Nereden İstanbul'a gelmiş? Şey, İzmir'e.
Önce baştan mı gelin?
He. Baştan başlayarak gelin.
Şimdi duyduğumuza göre ben Hasan Dilekçi, Baba Mansur Ocağı'ndanım. Dedemiz duyduğuma göre bin sekiz yüzler başlarında Seyit Mahmut köyünde Görs'te gelmişler. Küçük Seyit Mahmut'un oğlu Seyit Süleyman Görs'te rahmetli olmuş. Onun oğlu Seyit Ahmet Çermi'ye, yeni ismi Yedisu'ya gelmiş. Ve Sey, Sey Ahmet'in oğlu Seyit
Kiri, evet. Kiri
He.
Şahverdi, büyük oğlu Seyit Şahverdi benim dedem diye kastettiğim Karaca'ya gelmiş. Orada Tercan'a gelmiş, bayağı çok keramet yapmış. Mesela bizim Parti'de
Tercan'da, pardon, Tercan'ın hangi köyü, nereye gelmiş yani? Onu
Pardi, eski ismi, yeni ismi Yaylım, eski bir Pardi köyüne gelmiş. Orada hastalık varmış. Hastalık varmış. Seyit Şahverdi o hastalığı kırarken aynı ateş kosebi almış, o hastalığı öldürürken bütün o çevre köyler hep oraya gelmiş.
Evet.
Seyit Şahverdi orada üç tane nişan koymuş. Biri Gama, Gabana, biri Kınkoli'ye, biri Kot'un karşısına, bir de Çat tarafına dört tane nişan koymuş. Bütün halk oraya toplamış, kurtulmuş o hastalıklardan.
Eyvallah.
Gece kollarını buraya kadar topluyormuş, o hastaları kırıyormuş, düş, bayılıyormuş, getiriyorlar, ne oldu dede işte o hastalıkları bertaraf etmiş.
Yani
Böyle herkes şahit olmuş. O şey, nişanlara da gidip kurban yapan muradını görür.
Şu an
Mesela bizim bir tarihte bir otumuz yandı.
Evet.
Babam bize yemin etti. Dedi ki oğlum bak kimsenin otunu yakamazsınız. Sakın sakın. Birisine zarar verin sizi oğlunuza reddederim. Kurbanımızı aldık gittik Seyşaver'in mezarına kurban kestik. Bir on gün sonra o bizim otunu yakan kışın e, kendi malına mandıraya ot götürürken bakmış ki Seyşaver'in türbe o nişanda bir ok geldi bana vurdu. Demiş Seyşaver'in oku geldi bana vurdu. Bu küçük isim de vereyim. O adam bir saat içinde ölüyor.
Evet.
Ve Çerme'ye gittim. Ben geçen iki sene bundan önce çocuklarımla beraber dedemin türbesini ziyaret etmeye gittim. Ailece gittim. Orada üç tane kurban kestik, hayrını verdik. İnanın ki o halk, o Seyşaver'de, o gerçeğin torunları diye bize turab oldular.
Allah kabul etsin.
Biz neyiz ki? O gerçekten o bölgede, o Çerme Hendres'te öyle bir nam yapmış ki mübarek, sanki ziyaret gibi tapıyorlar.
Ya onlar evliya onlar evliya
Hala gelip onun toprağında, mezarına toprak götürüp maya sütüne atıyorlar, maya oluyor.
Onlara hani.
Evet.
Ve onun çocukları, büyük oğlu, iki oğlu orada yanında mezarı, karısıyla beraber. Bir tane oğlu bekar, Siso Darevi'de. Babası demiş ki gitmesin.
Evet.
Hanımına demiş ki hanım senin oğlun bugün cirit oynamaya gidiyor, gitmesin. Benim gönlüme hoş gelmiyor. Tabi bu gidiyor sabah hanımı geliyor diyor ki Seyit e, Şaverdi senin oğlun gitmiş e, cirit oynuyor. Hanım hanım iyi yapmadı, iyi haber almıyorum diyor. Misafirler de varmış. Oğlan gidiyor öyle cirit oynuyor. Nasıl bir vatandaş cirit atıyor, nasıl beline vuruyor. Ha diyor layta kız. Evinde diyor.
Evet.
Aha kız da poli layta kız. Gidiyorlar cenazesi orada kaldırıyorlar.
Evet.
Bekar.
Evet, dinliyoruz.
Neyse ne gülüme söyleyeyim. Seyşaver tabi orada vefat ediyor. Seyşaver'in torunu Seyit Yakın Terzi.